Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîkî ve la'tisâmî illâ billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke lehu ve lâ nazîre lehu ve lâ misâle leh ellezî lâ uhsî senâen aleyh kemâ esnâ alâ nefsih azze câruh ve celle senâuh ve lâ yuhsemu cunduh ve lâ yuhlefu va'duh ve lâ ilâhe gayruh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve resuluh Es-sâbiku ilel enâmi nuruh ve rahmetun lil âlemîne zuhuruh. Ve sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashâbihi ve etbâihi ve ahfâdihi ecmaîn. Emmâ ba'd. Fe ya ibâdallâh, ittakullâhe teâlâ ve atî'û. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Fakat kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu't takvâ minkum. Kezâlike sahharahâ lekum litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve beşşiril muhsinîn. Sadakallâhul azîm. Muhterem büyüklerim, kıymetli arkadaşlarım, bizim dünyamıza has bir kısım büyülü ses ve soluklar vardır. Hakiki müminlerin dillerinden hiçbir zaman düşmeyen bu nurlu sözler ve gönüllerimize inşirah veren soluklar, hayatımızın her faslına girmiş öyle sırlı nefeslerdir ki, onları içinde bulunduğumuz bu alemin en renkli nameleri olarak söyler, dinler, değerlendirir ve tahakkukunu beklediğimiz bir tatlı rüyanın da sihirli anahtarları kabul ederiz. Mabet içinde, mabet dışında her zaman virdi zebanımız olan kelimat-ı tayyibe de diyebileceğimiz bu nurlu sözler bizim hayatımızla o kadar bütünleşmiştir ki farkına varalım varmayalım her gün onları defalarca tekrar eder dururuz. Tekrar ettiği gibi göklerde meleklerin hal ve keyfiyet diliyle canlı cansız bütün nesnelerin, Allah'ın yüceliğini haykıran her ses, söz ve görüntü karşısında Allahu Ekber der, onun ululuğunu ilan eder. O rahmeti sonsuzun sağanak sağanak başımızdan aşağıya boşalan nimetleri sayılıp seslendirildiğinde Elhamdülillah sözleriyle mukabelede bulunur.
Onun eşi ve menendi olmadığını hatırlatan her beyan, her ima ve her işaret karşısında da Subhanallah mülahazalarıyla gürleriz. Her vesileyle hep onu düşünür, onu yad eder, onunla olan münasebetlerimizi gözden geçirir, fikren ve hayalen her gün kim bilir kaç kez canlara can, onun maiyeti hülyalarına dalarız. Hatta bazen duyma ve hissetmemiz öyle derince olur ve heyecanlarımızın debisi öylesine yükselir ki, o esnada ruhlarımızda beliren aşkın mülahazaları ve gönüllerimizden taşan yüksek hisleri bir kısım iç çekmelere, hıçkırıklara emanet eder ve gözyaşlarının engin ifadelerini bırakırız. Bilhassa bazı gün ve gecelerde çevremiz bu ses ve soluklarla öyle ledünni bir hal alır, her şey öyle fevkaladeleşir ve hayat öyle füsunlu bir hale bürünür ki, gözlerimize her yandan değişik dalga boyunda ışıklar akmaya başlar ve kulaklarımız bu hususi sesleri cennet ırmaklarının çağıltıları gibi bir zevk zemzemesi içinde dinlemeye durur. Bizi ve düşüncelerimizi aşan faik ve gizli bir güçle, yüksek debili bir sevinç ve neşe çağlayanı içinde sürüklendiğimizi hisseder gibi olur, İç içe hayret ve hayranlıklar yaşarız. Hele dört bir yandan yükselen tekbirler bazen bize bir sur sesi gibi gelir. Uyarır hepimizi içinde bulunduğumuz dünyevilikten. Akseder dil ve dudaklarımıza o lahuti kelimeler. Mırıldanırız aynı şeyleri hep beraber. O sesi bazen yitirdiğimiz cennete bir çağrı gibi duyar. Koşarız binlerce yıllık yetiğimizi bulmaya ve o öldürücü hasretten kurtulmaya. Tekbir, Cenab-ı Hakk'ın her şeyden üstün, her hususta en yüksek ve en yüce olduğunu ilan etmek. Daha doğru bir ifadeyle, yegane büyük O'dur, büyük Allah'tır hakikatini seslendirmek. Azamet ve kibriya atmosferinin değişik tecellileri karşısında Allahu Ekber diyerek müteal bir ululuğun müşahitleri olduğumuzu haykırmaktır. Risaletin ilk günlerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hira Sultanlığında vahiy meleğinin sesini işitip kendisini görmüş, çok geçmeden onu yerle gök arasını doldurmuş bir vaziyette bir kere daha müşahede etmiş, vahyin ağırlığından ve Cebrail aleyhisselamın heybetinden titremeye başlamış ve hemen ailesine gelerek beni örtün, beni örtün demişti.
Çok geçmeden Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştu. Ya eyyuhel müddessir, kum feenzir ve rabbeke fekebbir. Ey yalnızlık ve inziva arzu eder gibi örtüsüne bürünen yüce Nebi, kalk ve inzar et ve Rabbinin büyüklüğünü ilan et. Kalk, karanlıkta kalmışların imdadına koş. Şu şaşkınlık ve sapıklık içinde yuvarlanan yığınları eğri yolun encamından ve sapıklığın ürpertin neticelerinden sakındır. Ve zatında büyük Rabbinin yüceliğini yeri göğü çınlatırcasına bütün gücünle haykır. Yer gök senin avazınla inlesin. Cin ve ins senin sadanla Rabbinin tek büyük olduğunu bir kere daha dinlesin. Bu ayet nazil olur olmaz Fahri Kainat Efendimiz hemen doğrulup kalkmış ve tekbir getirmiş. Hazreti Hatice de onunla beraber Allahu Ekber demişti. Zira tekbir bir manada ilk emir ve peygamberin ilk vazifesiydi. Önemi ilahi beyanla vurgulanan ve Allahu Ekber cümlesinde ifadesini bulan tekbir daha sonra en çok tekrarlanan İslam remzi ve müminlerin şiarı oldu. Öyle ki biz daha doğar doğmaz kulağımıza okunan ezanla o en büyük hakikatin sesini duyarız. Sonra da ömür boyu hep onunla soluk alıp veririz. Günde beş defa minareden yükselen kutlu seste ve her farz namaz için getirilen kâmette onu tekrar ederiz. Namaza başlarken masivaya ait her şeyi kendimize haram kılarak harem dairesine adım atma, bütün dünyevilikleri kapının dışında bırakma ve yalnızca sultan-ı kainatı teveccühte bulunma adına bir söz verircesine yine Allahu Ekber deriz. İbadeti onunla başlandığı için iftitah tekbiri dendiği gibi namaz içinde bazı şeylerin yapılması onunla yasaklandığından tahrim ya da ihram tekbiri de denen bu mübarek sözde bir ahitte bulunmuş. O andan itibaren namazın bütün dakikalarına, saniyelerine, saliselerine de tekbir ruhunu işleme, bir manada bütün bütün namaz kesilme ve adeta namazlaşma sözü vermiş oluruz. Akabinde ruhumuzun miracı olan bu yolculuğun bir bölümünden diğer bölümüne geçişte hep aynı mübarek duygu ve düşüncelerle aynı bereketli kelimeleri tekrarlar, tekbir ruhunun kıyam, kıraat, rükû ve secdemize de sirayet etmesine özen gösteririz.
Huzurunda el pençe divan durulacak yegane büyük sensin Allah'ım. Kendisi için iki büklüm olunacak tek ilah sensin Allah'ım. Baş ayak aynı yere konulup yüz yere sürülecek ve uluhiyetine secdeyle mukabele edilecek eşsiz mabut sensin Allah'ım. El açılıp kendisinden dilekte bulunulacak biricik Rab sensin Allah'ım mülahazalarıyla kanatlanırız. Namazın rükünleri arasında Allahu Ekber dememiz adeta benliğimizden sıyrılıp külli dairelere girişimizin, birer birer mertebeleri aşıp manen terakki edişimizin işareti ve her bir Allahu Ekber bir miraç basamağını daha geride bırakışımızın remzi olur. Duha, evvabin, teheccüd, cenaze ve bayram namazı gibi ibadetlerin içinde ve sonrasında, sabah akşam okuduğumuz mesuratta ve sair dualarımızın hemen hepsinde, gece yatağa uzanacağımız esnada, yolculuklarda tepeleri aştığımız sırada, kurbanımızı keserken ve hatta yangın gibi felaketlere karşı mücadele ederken hep Allahu Ekber der, bir kere daha bu yüce hakikate iltica ederiz. Hele hak dostları emniyet, ucup, gurur ve kibir gibi öldürücü virüslerin panzehri gördükleri tekbiri hayatın zaruri bir parçası haline getirmiş. Ruhlarına onunla nefes aldırıp verdirmiş. Zafer, saadet ve inşirah sahnelerini de tekbirlerle taçlandırmışlardır. Görünme, duyulma, tanınma ve bilinme arzusu türünden şirk şaibesi taşıyan düşünce ve fiillerin en küçüğü karşısında bile tekbirlerle gürlemiş, sürur ve coşku ifadelerini de yine tekbirlere yüklemişlerdir. Aslında her güzel davranışımızda olduğu gibi sevincimizi tekbirle ifade edişimizde de Rehber-i Ekmel Efendimiz'den bir iz ve bir hatıra vardır. Nitekim peygamberliğin ilk döneminde bir müddet vahiy kesilmiş ve Hazreti Ruhu Seyyidil Enam aleyhisselatu vesselam kendi ufku itibariyle onu önemli bir inkıta saymıştı. Adeta bir hüsuf yaşadığını düşünerek çok hüzünlenmişti. Müşriklerin Rabbi onu terk etti demeleri şanı yüce Nebi'yi daha da üzmüştü. Oysa ki bir süreliğine vahyin kesilmesi adeta daha derin bir yöneliş çağrısıydı. Allah Celle Celaluhu geçici bir kabz tattırmak suretiyle onun teyakkuzunu tetiklemeyi, teveccühünü güçlendirmeyi ve iştiyakını artırmayı murat buyurmuştu. Nihayet ey Resulüm, Rabbin seni asla terk etmedi ve sana darılmadı da ayetini de ihtiva eden Duha suresi nazil olmuştu. Bu sure indiğinde Habibi Ekrem o kadar çok sevinmişti ki sürur ve inşirahını Allahu Ekber tekrarlarıyla ilan etmişti.
İşte biz Yüce Rehberimizin o memnuniyetine ortak olurcasına Duha suresinden itibaren okuduğumuz her surenin sonunda da Allahu Ekber deriz. Bayramlar da gerçek manasını tekbirlerle bulur ve onlarla daha bir güzelleşir. Hazreti Sadık-ı Masduk aleyhi ekmelü tehaya Efendimiz bayramınızı tekbir getirmek suretiyle süsleyiniz buyurmuştur. Özellikle Kurban Bayramı teşrik tekbirleri sayesinde yeryüzü işi olmaktan çıkar, semavi bir mana ve tarifsiz bir tesire ulaşır. Arefe günü sabah namazından itibaren bayramın dördüncü gününün ikincisi de dahil yirmi üç vakit namazın farzları arkasından birer defa Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd demekten ibaret olan teşrik tekbiri kısaca şu manaya gelmektedir. Allah yegane büyüktür. Evet, büyük Allah'tır. Allah kendisinden başka mabud bil hak, maksudu bil istihkak olmayan zattır ve ululuk tahtının sultanı tek ilahtır. Büyük Allah'tır ve ezelden ebede kimden kime olursa olsun her ne kadar hamdü şükür varsa hepsi sadece Allah'ın hakkıdır. Kurban Bayramı'nda evler, sokaklar, mabetler, dağlar, taşlar tekbirlerle lerzeye gelir, inler. Bu kutlu zaman diliminde hemen herkes, her şey ve her yer adeta dil kesilir ve konuşur. Arafat bir mahşer gibi kaynar ve köpürür. Bir hesap meydanı gibi endişe ve ümit soluklar. Müzdelife, Mina yoldakilerin telaş ve tedarikiyle uğuldar. Kabe sinesi hasretle yanan gufrana susamışların nabzı gibi atar ve dünyanın dört bir yanından yükselen büyük Allah'tır ikrarları gidip mukaddes topraklardaki inleyişlerle buluşur. Tek bir korodan, hatta sadece bir ağızdan çıkıyor gibi olan bütün bu sesler, soluklar, hak karşısında divan durmuş, inleyen bir mükerrem kulun çığlıklarıymışçasına gider, veraların kapısına dayanır. Andeli Zişan Efendimizin bin dört yüz küsür sene evvel âl ve ashabıyla söylediği ve ümmetine emrettiği Allahu Ekber kelamının bir nevi aksi sadası olarak Arafat, Müzdelife, Mina ve Mescid-i Haram'da yüz binlerce insanın birden telbiyelerle, tekbirlerle, tehlillerle inlemesi ve yeryüzünün her köşesinden milyonlarca müminin aynı kelimeyi kutsiye ile gürlemesi külli bir ubudiyet mahiyetini alır. İslam aleminin zikir, tesbih ve tekbirleriyle büyük bir zelzeleye tutulmuş gibi haşyet içinde titreyen dünya bütün kara ve denizleriyle Allahu Ekber der, semaları dahi çınlatır ve berzah alemlerine de dalgalar gönderir.
Biz bayram boyunca her tekbirle dünü, bugünü ve yarını bir arada yaşarız. Evvela hayalen teşrik tekbirlerinin başlangıcı olarak rivayet edilen hadiseye uzanırız. Hazreti İbrahim gördüğü salih rüya üzerine, ki İbn Abbas Hazretlerinin ifadesiyle peygamberin rüyası vahiydir, oğlunu Allah yolunda kurban etmeye karar verir ve ona seslenir. Evladım, rüyamda seni kurban olarak boğazlamaya giriştiğimi gördüm. Sen ne dersin bu işe? İsmail Aleyhisselam durumu anlar. Babasının rikkatli yüzüne sevgiyle bakar. Merhametli yüreğine canı yanar. Teselli eder onu. Babacığım, hiç düşünüp çekinme. Hakkın buyruğunu yerine getirmekten tereddüde düşme. Teslim ol Rabbine. Sana Allah tarafından ne emrediliyorsa onu yap. İnşallah benim de sabırlı, dayanıklı biri olduğumu göreceksin der. Canını Allah yolunda vermek üzere boynunu uzatabilen bir yiğit. İtaatteki inceliği kavrayan ve canan uğruna kurban olmayı temsil eden tevhid delikanlısı Hazreti İsmail ve kalbi rikkatle, şefkatle çarpan baba Hazreti Halil. Her ikisi de Yaradan'ın emrine teslim. Hazreti İbrahim oğlunu şakağı üzere yere yatırır. O narin boğaza bıçağı sürmek için hazırlanır. Yürek yakan ve göz yaşartan bu sahneye şahit olan Hazreti Cebrail Allahu Ekber, Allahu Ekber diye tekbir getirir. İbrahim Aleyhisselam bu sesi işitince başını gökyüzüne çevirir. Ve müjdenin yetişmekte olduğunu anlar, sevinir. La ilahe illallahu vallahu ekber diye cevap verir. Kurban edilmeyi beklerken bu tekbir ve tevhid kelimelerini duyan Hazreti İsmail de Allahu Ekber ve lillahil hamd der, şükrünü dillendirir. Bilhassa eyyam-ı teşrik boyunca hemen her tekbirle bir kere daha Hazreti Bilal'i hatırlarız. Önce Mekke gündüzünün öğle sıcağında alev alev olmuş kumlara gömülen, üzerine kaldıramayacağı ağırlıkta koca taşlar dizilen ve saatlerce kendisine işkence edilen büyük sahabiden Ehad, Ehad, Ehad sesleri duyarız. Ehad rakamlar içinde tektir. İkincisi, üçüncüsü bulunmaz. Evet, Allah birdir. İsneyniyeti muhal, eşsiz, emsalsiz bir. Sonra Ehad abı hayatıyla yeniden doğan, güçlenen, hürriyete eren, Medine'ye hicret eden ve en sevgilinin hizmetine giren Hazreti Bilal'i Mescid-i Nebevi'nin bitişiğindeki evin tavanına çıkmış halde görürüz.
Yanık ve tiz sesiyle adeta bütün kainata sesleniyordur. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ezan okuyordur İslam'ın ilk müezzini. Kavuran güneş, kızgın kum ve bitip tükenmez eziyetler karşısında ancak bir fısıltıyla söyleyebildiği ehad ikrarlarına mukabil şimdi ekber diye inliyor, en yüksek perdeden var gücüyle sesleniyordur. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ezan teşri kılınmıştır. Ama henüz batıl ayaktadır. Büyük odur hakikatini arzın göbeğinde ve külli planda seslendirmek için hala zaman lazımdır. Bundan dolayı da Bedir'de yine ehad sesini işitiriz. Bu defa ashab-ı kiram hep beraber ehad, ehad dedikçe adeta semalar deliniyor ve her ehad sözüyle aşağıya tabur tabur melekler iniyordur. Sanki bir şehre ayin tertip etmek ve Bedir'in zaferini kutlamak için semavatın sakinleri yeryüzüne akın ediyordur. Meleklerin başlarında beyaz sarıklar ve sırtlarında kar rengi urbalar vardır. Çünkü sahabe Bedir'e gelirken beyaz urbalarla gelmiş ve dillerindeki parolaya kurban olmak için azmetmiştir. Ehad, ehad. Hayalen birkaç sene sonrasına ulaşırız. Cenab-ı Hak Mekke'nin fethini de lütfetmiştir. Fazilet güneşi Efendimiz tevazu, mahfiyet ve şefkat şuaları saçarak şehre girerken Allah'a minnet ve şükran hisleriyle dopdoludur. Kabe'ye varıp hak geldi, batıl yıkılıp gitti. Fermanı ilahisi eşliğinde putları da birer birer yere seren Resul-i Kibriya şükür ve sürurunu tekbir getirerek dışa vurunca Müslümanlar da hep bir ağızdan Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek Mekke ufuklarını bu kutsi sadayla doldururlar. Derken ehadle dirilip Ekber'in ilancısı olan Hazreti Bilal Kabe'nin üzerinde pırıl pırıl çehresiyle beliriverir. Kabından taşmakta olan hasret, hicran, aşk ve heyecanıyla Allahu Ekber, Allahu Ekber diye gürler ve ezan Muhammedi ile Mekke dağlarını çınlatır. Bu ulvi nidaya mübarek beldenin dağı, taşı, hatta yıllar önce Bilal'in soluklarını emen kızgın kumların her bir tanesi Allahu Ekber diyerek karşılık verir. Artık o ses kıyamete kadar yankılanıp duracaktır. İşte biz bayramlarda Beytullah'tan yükselen o sesi duyar gibi oluruz yanı başımızda, cihanın her yanında ve serhat boylarında.
Dünya muvazenesi için tehlikeleri göğüslemiş ve devletler arası dengeyi temin uğrunda yaşama haz ve zevklerini feda etmiş fatih orduların gürül gürül tarrakaları gelir kulaklarımıza. Peygamber emanetine sahip çıkmış ecdadımızın dillere destan mücadeleleri neticesinde tekbir bayrağının dünyanın en ücra köşelerinde bile dalgalandığını, nice yüz bin minareden ruhu revan-ı Muhammedi'nin şehbal açtığını ve göklerin nura gark olduğunu hayal alemimizde seyre koyuyoruz. Evet, biz bu ses ve bu sözlerde mübarek bir milletin bütün bir geçmişini, bu koskoca geçmişte oluşup gelişen değişik değerler manzumelerini görür, duyar, dinler, o dağlar cesametindeki dini varidatımızın temaşasıyla adeta mest olur ve kendi kendimize bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz diye mırıldanırız. Mırıldanırız zira minarede başlayıp mabedin içinde noktalanan bu sesler bazen o kadar mazi televvünlüdür ki onların her bir demetinde bütün tarihimizi ve ecdadımızın o enginlerden engin heyecanlarını duyuyor gibi olur ve kendimizi adeta onların arasında buluruz. Şu kadar var ki her tekbirle bunları hayal ederken bir yandan gönüllerimizi bu hakikatlere uyaran ve ötelerden gelen üns esintilerini ruhlarımıza duyuran Allah'a hamdü sena hisleriyle iki büklüm olur. Yerle gök arasındaki kopukluğu giderip bir kere daha arzı semalara bağlayan, kör kütük yaşadığımız şu alemde bize Rabbimizi tanıtan ve kulluk adabını talim buyuran Fahri Kainat Efendimiz'e minnettarlığımızı selatu selamlarla seslendirir. Mukaddes emaneti kırmadan, çatlatmadan sonraki nesillere intikal ettirmek için ölüp ölüp dirilen ve destansı adanmışlıklar sergileyen Selefi Salihini hayırla yad ederiz. Diğer taraftan da İslam'ı çok ucuz bulduğumuzu, bu devlete meccanen nail olduğumuzu, günümüze kadar bin bir fedakarlıkla hazırlanan ümranların üzerine birer miras yedi gibi konduğumuzu, dahası durduğumuz yerin hakkını veremediğimizi ve mazhariyetlerimize yakışan bir duruşa geçemediğimizi düşünür, hüzünleniriz. Bedbinlik ve inkisarın ruhlarımıza yol bulabileceği bu noktada bir kere daha tekbire sarılırız. Zira Allahu Ekber'in bir manası da şudur.
Cenab-ı Hakk'ın kudreti ve ilmi her şeyin fevkinde büyüktür. Hiçbir şey onun ilminin haricinde kalmaz ve kudretinin tasarrufundan kaçamaz, kurtulamaz. İlahi ilim ve kudret korktuğumuz en büyük şeylerden daha büyüktür. Bu itibarladır ki büyük musibetlere ve büyük maksatlara karşı herkes Allah büyüktür, Allah büyüktür der. Kendine teselli, kuvvet ve noktayı istinat yapar. Bizim için de en önemli güç, kuvvet, istinat ve inşirah kaynağı tekbir hakikatidir. Aciz, zayıf ve muhtaç olsak da Allahu Ekber. Dost vefaya yanaşmasa, düşman cefadan usanmasa da Allahu Ekber. Önümüzdeki yollar sarp ve yokuşsa da Allahu Ekber. Allah'ın büyüklüğünün ayrı bir tecelli buğdu, bazen çok küçük varlıklara büyük işler gördürerek esbabın önemsizliğini vurgulaması ve farklı bir üslupla kendi ululuğunu hatırlatmasıdır. Kudreti sonsuz, dilerse bizler gibi bir kısım sıradan düz insanlara gönüllerin kapılarını ardına kadar açar ve sevgi saltanatında onlara adeta Süleymanlık bahşeder. Allahu Ekber! Her bayram böyle rengarenk ve gülbanklarla doğar ruhlarımıza. Bu mübarek günler ilhamları ve hatırlattıklarıyla mest eder gönüllerimizi. Yunmuş, yıkanmış ve bütün bütün yenilenmiş hissederiz kendimizi. Ümit ve reca hisleriyle bekleyişe geçeriz. Hem buradaki dirilişimizi hem de ba'su ba'del mevtimizi. Yüce Rabbimizden diler ve dileniriz. Doğduğumuzda kulağımıza ezan okunduğu gibi mahşer-i ekberde haşir ezanını işittiğimiz zaman da Allahu Ekber diyerek kıyam etmeyi ve ahiret bayramına ermeyi. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Da'vahum fiha subhaneke Allahümme ve tahiyyetuhum fiha selam ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.